Hadi gel şurada bir çöplenelim, açılırsın.
Aç değilim ya.
Ben kırk yılın başında bir güzellik yapayım dedim, pişman etme adamı. Hadi. Yavaş lan yavaş. Ya su gibi içme şu zıkkımı diyorum.
İçim yanıyor.
O zaman su iç. Birader, ablana bir büyük su yolla oğlum. Bu herif yine gelmiş.
Kim o?
Ya gazeteci işte kızım. Geçen evin önünde fotoğrafını çekti ya.
Bıktım hepsinden. Bir türlü peşimi bırakmıyorlar.
Şş. Bunlar bir biliyor olmasın? Kaza olmadığını anladılar mı lan yoksa?
Ne demek o?
Lan beyinsiz. Ben boşu boşuna mı diyorum bu iş uzamadan bitsin diye? Anlarlarsa bizi bitirirler kızım. Kız besbelli gitti attı kendini işte. İntihar etti.
Kazaydı o.
Ha kazaydı. Sen ona inan. Bana bak. Polis bir şey diyor mu? İntihar mintihar dediler mi lan hiç?
Yok ya. Kaza deyip defteri kapama derdindeler yani. Kendinizi hazırlayın falan dedi.
Aramayın falan desene lan o zaman. Ne bekliyorsun?
Ne yapayım Cengiz? Boş mezar mı kapatayım? Ya ölmediyse?
Kapatacaksın. Eyvallah. Bana bak. Yarın karakola gidiyorsun. Arama bitsin. Kıza cenaze yapıyorum diyorsun. Bak bu iş didiklendikçe ucu bana dokunacak. Sonra geleceğim ben de sana dokunacağım. Vay. Ha? O zaman siz bilirsiniz Şule Hanım. Vallahi ben giderim polise. Derim memur bey bu kadın çocuğunu çöp poşetinin içine koydu. Sonra da lak kapının önüne attı. Ha? Vallahi zaten kendi öldürecekti derim. Sonra ne uğraşır durursun ha? Ha?
Nereye gidiyorsun?
Hayırlı mesailer kardeş. Biraz laflayalım istersen, sen de onu bekliyorsun zaten. Ah böyle bir avuç ateş aldılar. Bizim yüreğimizin orta yerine koydular sanki. Dile kolay. Sen onca yıl gözün gibi bir bak. Yeme yedir, giyme giydir. Sonra tövbe tövbe gelsin bir dalga alsın senin yavrunu.
Henüz ceset bulunmadığına göre kayıp desek daha doğru olur.
Ah be kardeşim ya. Görenler olmuş düştüğünü. Ya zaten şuncacık çocuk ya, el kadar nasıl baş etsin dalgalarla. Gitti bizim yavrumuz. Gitti.
Şule Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ne desin kardeşim, benim yüreğim böyle parçalanıyor ya. O nasıl dayansın? Ağzını bıçak açmıyor zaten, baksana. Biraz böyle kafası dağılsın, ne bileyim hava alsın diye getirdim. Taş kesildi tabii kadın. Kolay mı ya? Ne demişler? Ağlarsa ana ağlar.
O gün Melek evden çıkarken gördünüz mü? Peki limana gittiğini biliyor muydunuz? Daha önceden de böyle sürekli gider miydi limana?
Ya ne bilelim biz kardeşim? Hı?
Annesinden habersiz gitmemiştir. Neticede yedi yaşında çocuk değil mi?
Ya sen ne demeye getiriyorsun? Ha? Biz mi yolladık çocuğu oraya? Git kendini atma dedik lan. Allah Allah! Adam sandık geldik derdimizi paylaşıyoruz. Herif akbaba gibi etimizi kemiriyor. Kalk hadi kalk.
Siz beni yanlış anladınız. Lütfen kusura bakmayın.
Biz seni çok iyi anladık kardeşim, yürü.
Şule Hanım.
Sakın.
Bu konu hakkında bir şey söylemeyecek misiniz? Eğer konuşmak isterseniz arayın. Siz dinlemeden bu dosyayı kapatmayacağım.
Hadi yürü, tamam tamam hadi.